Bugün bizim kendin pişir kendin ye olarak bildiğimiz, Japonlarda ise yakiniku yani Japon barbeküsü olarak geçen bir wagyu et restoranına geldik. Birçok türden wagyu etini deneyebildiğiniz bu restoranda ister chef table ister bölmeli alanlarda yemeğinizi tercih edebilirsiniz. İzole bir ortamda yemeğinizle baş başa kalıp sadece lezzete odaklandığınız bir deneyim. Siparişinizi yine tabletten veriyorsunuz. Biz hayvanın değişik bölgelerinden et deneyimlemek istediğimiz için çok çeşitli bir sipariş verdik. Ve ek olarak da orijinal soğuk noodle söyledik. Bu ete yakışacak en güzel sosları onlar zaten biliyor ve sizin için masanızda hazır ediyorlar. Sarımsak ve wasabi'yi biz ekstra söyledik, onlar da ücretsizdi. Açıkçası deneyim olarak beklentimizin çok üstünde geçti. Bu kadar premium bir restoranı tesadüfen bulduğumuza inanamadık. Artık Kyoto'ya gelmek için bir sebebimiz daha var. Wagyu nedir derseniz, Japonya'ya özgü Wagyu sığırlarından elde edilen, özenle yetiştirilmesi sebebiyle de etin içindeki mermerimsi dokusuyla öne çıkan bir et. İncecik yağ damarları onu sıradan bir etten çok daha öteye taşıyor. Her lokmada damağınızda eriyen bir lezzet senfonisi düşünün. Bu da onu dünyanın en değerli ve lezzetli etlerinden biri yapıyor.